Arkadaşlar selamlar. Modern Arap Edebiyatı'ndan okuma yapmaya devam ediyoruz. Bugün bin dokuz yüz otuz iki yılında Mısır'da dünyaya gelen Ahmet Behçet'in kaleme almış olduğu bir eserden yaklaşık iki sayfalık kısa bir bölüm okuyacağız. Ahmet Behçet daha çok mizahi edebiyat ve siyasi eleştiri tarzında kaleme almış olduğu eserleriyle ünlenmiştir. Bu eserin adı ise Tufahetu Adem, Adem'in Elması. bin dokuz yüz seksen dört yılında kalem almıştır. Eserde genel olarak tamamını okumadım ama genel bir göz attığımda sevginin, aşkın, insanlar arası ilişkinin nasıl kaybolduğunu, modern dönem insanın nasıl anlam arayışında olduğunu gözler önüne seren bir eser olduğunu görüyoruz. Keyfe zalemnel hubbe biyeydina. Ellerimizle sevgiye nasıl zulmettik, sevgiye nasıl haksızlık ettik, onu nasıl katlettik. Estemi'u ilel musikiyye izâ celestu ektub. Eğer yazmaya oturursam müzik dinlerim. El musikiyel mucerre, la musikiyel hafife ve la musikiyel gani. Soyut müzik dinlerim sadece. Ne hafif müzik ne de şarkılı, çalgılı müzik. Hazihil leyle ehsestu bi enni uridu en estami' ila Ümmü Kulsum la edri limaza. Nedendir bilmem ama bu gece içimden Ümmü Gülsüm'ü dinlemek geçti. Ümmü Gülsüm önemli bir şarkıcıdır. Modern dönemde yetişmiş en büyük şarkıcılardan birisidir. Orta Doğu'da bütün Arap devletlerinin halkı tarafından sevilen ve bilinen birisidir. Hakkında detaylı bilgi için internetten araştırma yapabilirsiniz. Rubbama kuntu uridu en esta'ida zikriyat kadime ve rubbama kuntu la uridu en ektub men yedri. Nedendir bilmiyorum dedi. Bu gece Ümmü Külsüm'ü dinleyecekti. Belki de diyor eski anıları yaşamak istedim tekrardan. Belki de yazmak istemedim, kim bilir. Ene ve ente zalemnel hubbe biyeydina. Sen ve ben kendi ellerimizle sevgiye haksızlık ettik. Ve ceneyna aleyhi ve cerahnahu. Onu zulme uğrattık ve onu yaraladık. Fekkertu ve ene a'teli zavrakal kelimati ve ahudu fi biharil lahni fi zalemil hubbi keyfe yazlimul insanul hubbe. Ben kelimelerden oluşan kayığın üzerine binip melodilerin denizinde yol alırken insanın sevgiye, aşka nasıl zulmedeceğini düşündüm. Helil hubbu kainun mahluk. Sevgi yaratılmış bir varlık mıdır? Hel yecri aleyhi ma yecri alel kainatil mahluka min zulmin. Sevgi de diğer yaratılmışlar gibi zulme uğrar mı? Diğer yaratılmışlarda meydana gelen zulüm sevgide de meydana gelir mi? Aslında bunun çevirisi bu şekilde. İnnel hubbe mahlukun gayru meriyyin. Oysa sevgi görünmez bir varlıktır. Huve fikretun mucerre tuabbiru an nefsiha ahyanen bi alafil eşkal. Sevgi soyut bir düşüncedir. Bazen kendisini binlerce şekilde ifade eder. Velakinnel hubbe zâtehu gayru meriyyin. Fakat sevgi haddi zatında görünmezdir. Keyf yumkin zulmü mahlukin gayru meriyyin ve gayru mücessed. Öyleyse görünmez olan, Bir varlığa nasıl zulmedilir? Leyset hunâke muşkile fî zâlik. Şaşılacak bir şey yok. İnna nazlim ed-demokratiyye vel adle huma minel maani gayril mücessede. Bunda şaşılacak bir şey yok. Zira biz demokrasiye de adalete de zulmediyoruz. Oysa ikisi de görünmez, kavranamaz iki varlıktır. İnnel efkâr vel maani yakav aleyha zulm kema yakav alel ecsadil beşeriyye. Düşünceler ve anlamlar da tıpkı insan bedenleri gibi zulme uğrar. Ve tehussul maani vel efkâr bi zulm kema tehussu bihil ecsad el beşeriyye. İnsan bedenleri gibi onlar da zulmü hisseder. Manalar ve düşünceler. Keyf nezlimul hubbe izen. Öyleyse biz sevgiye nasıl zulmediyoruz? Ona nasıl haksızlık ediyoruz? Hel yekfi li zulmil hubbi en nezlimel habib. Sevdiğimiz kişiye zulmetmemiz, sevgiye incetmemiz için yeter mi? Em enne zulmel hubbi ekber galilen min zulmil habibi. Yoksa sevgiye yapılan haksızlık, sevgiliye yapılan haksızlıktan daha mı büyük? Em enne tekrare zulmil habibi yueddi ila teessürül hubbi zatihi ve huve fikre mucerrede feyebdu ihsasuhu biz zulmi. Yoksa sevgiliye tekrar tekrar yapılan haksızlık soyut bir fikir olan sevgiyi etkiler mi? Ve böylece o sevgi zulmü mü hisseder? Es'iletun kesire la la ehad yedri ala vecihi tahkik icabeteha. Pek çok soru var. Bunların cevabını hiç kimse kesin bir şekilde bilmiyor. İndevel kalbu nefsehu ve ehassa biz zulm. Kalp kendi içine kapandı ve haksızlığa uğradığını hissetti. Sakata fi bi'ri melsa'il havaid yenmu aleyhel uşb. Kaygan duvarları yosunlarla örülü olan, içinde yosunlar büyüyen bir kuyunun içine düştü kalp. Zallel kalbu yehvi hatta irtedeme bil miyahi fil ka'i. Düşmeye devam etti ta ki dipteki kuyulara çarpana kadar. İrteşaat izamul esmaki fi ka'il bahri minel berdi. Deniz dibindeki balıklar soğuktan kemikleri titredi. Denizin dibindeki balıkların soğuktan kemikleri titredi. Ve teselleceti şems. Ve güneş dondu. Ve tecmud kul şey, her şey dondu. Ve teracaat ibtisametuha ve hiye teteassar fi kusseti dumu'. İnkhafedel ma'u fi'n nehri ve irtefa'a tufanu dam'i fi's sadri ve intefa'al vehç. Buraya kadar çevirmeye çalışacağız. Oldukça güzel ifadeler ve benzetmeler var. Gülümsemesi, onun gülümsemesi, buradaki ha zamiri bir kadına dönüyor fakat hangi kadın olduğu belli değil burada. E, gülümsemesi gözyaşları içerisinde tökezledi ve kayboldu.
Ve enhafedel ma'u fin nehri, nehirdeki su çekildi. Ve irtefa'a tufanu dem'i, gözyaşı tufanı sel olup akıp gitti ve böylece parıltı, aydınlık, o e, istek söndü. Beket hiye ve lem yestati' huven yebki. Kadın ağladı ama o ağlayamadı. Kâne zalim huvellezî yebki. Oysa zalim olan ağlayan, ağlayandı. Eleyse muthişen en tenkalibel evdâ'u fil hubbi feyebki zalim ve yetehayyar el mazlum dûne bukâin. Aşkın dünyasındaki işler değişti. E, aşkın dünyasındaki işlerin değişip de e, zalimin ağlarken mazlumun gözyaşı dökmeksizin durması müthiş değil midir? Lem tezel Ummu Kulsum tuganni. Ümmü Gülsüm'ün sesi hala yankılanıyor. O şunları söylüyordu. Ma haddiş fina kana aviz yekun erham minet-tani ve la yudahhi anit-tani. İçimizden hiç kimse, e, bu arada Mısır lehçesiyle kalem alınmış burası. İçimizden hiç kimse aviz istemiyor. Yekun olmak, erham minet-tani, diğerinden daha merhametli olmak istemiyor. Ve la yudahhi anit-tani. Diğerine fedakarlık yapmak, kendi canını ortaya koymak istemiyor. İnsehabetir rahmetu hine terace'ad dif'u. Merhamet sıcaklık azaldığında insehabet geri çekildi. Buradaki sıcaklıktan maksat sevgidir. وَلَمْ يَعُدْ فِيهِمَا مَنْ يُرِيدُ أَنْ يُدَحِّ مِنْ اَجْلِ آخَرٍ. Artık ikisinin de ikisinden de birisi diğeri için kendini feda etmek istemiyordu. Tezekker kullu vahid minhuma en yudahhi <coughs> ve en minel afdalil an en tetevakka et-tedhiye. Ama artık bu fedakarlığın durması en iyisi olacaktı. İsteykazat el-enâ'u dâhilel kalbi. Benlik kalbin içerisinde uyanıverdi. Necehat emtarul kasveti fi anin tervil enaniyetu fekeburat şeceratuha. Merhametsizliğin, kasvetin yağmurları bencilliği suladı ve böylece onun ağacını, onun ağacı büyüdü. Kâlet hiye ene lem a'id esteti en ehdemil. Artık ben dayanamıyorum dedi kadın. Erkek ise aynı şekilde ben de nefede sabri, sabrım tükendi. Ene teazzebtu bima fihil kifaye. Yeterince acı çektim. Ene teazzebtu ve lem a'id ehdemil. Aynı şekilde ben de yeterince acı çektim. Dayanamıyorum dedi. Ve erkek tekrardan ene ene ene, kadın tekrardan ene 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 diye cevap verdi. İntehel emr ve entesaretil enaniye ve endeherel hub ve enhezemet el meşair el hulve. Ve böylece her şey son buldu. Bencillik kazandı, sevgi, aşk yenildi, güzel duygular, tatlı duygular bozguna uğradı. Lem ya'id Kays yeruddu ala Leyla hine yunadiha ahad. Artık Kays biri Leyla'nın adını andığında ona cevap vermiyordu. Ona cevap vermiyordu. Ve la adet Leyla teruddu hine yunadi ahad Kaysaha. Aynı şekilde Leyla da birisi Kays andığında cevap vermiyordu ona. Mate beytu şi'rillezi yekul.
Şu şiiri söyleyen kişinin şiiri artık öldü. Bir mana ifade etmiyordu. Yunadil munadi bi ismiha fe ucibuhu ve ud'a fe leyla an nidai tecibu. Biri onun adı, biri onun adını andığında, <clears throat> seslendiğinde ben ona cevap veririm. Ve biri Leyla'nın adını andığında ise Leyla benim sesimi duyunca o da bana cevap verir. Ee, Kays bin Mulevvah ve Leyla e, hakkında kalem alınmış bir şiir. Bu şiirin aslında internetten aratarak ulaşabilirsiniz. Eyden ihtefe şi'ru lezi yekul. Aynı şekilde şu şiirin beyitlerindeki mana da yok olup gitti bu modern devirde. <clears throat> İza nazarta iza nazarta nahvi tekellem tarafuha fecavebha tarafi ve nahnu sukut. Eğer benim tarafıma doğru bakarsa o, iza nazarat, o kız baktığında benim tarafıma, e, gözleri, onun gözleri benimle konuşur ve benim gözlerim de ona cevap verir. Biz sessiz bir haldeyken. وَلَوْ خَلَتَ السَّمْءُ الْمُزَابُ بِرِيقِهَا وَأَسْقَيْتُ مِنْهُ نَهْلَةً لَشَفَيْتُ. Eğer erimiş akan zehir onun dudaklarından karışsa ve ben bir yudum içsem o zehirden, e, yine de şifa bulurdum. Lem ya'id haze şiir mevcuden, artık bu şiirin delalet ettiği hiç kimse kalmadı, manası tamamen yok oldu. İnharal beyt ve tekudu fuc'aten. Ev yıkıldı ve bir anda çöktü. Ve teşerrede sukkan ve saru ile turkat. İçindeki insanlar sokaklara döküldü. Da'al hubb hine istaygazetil enaniyye inkeserel hubb beyne inadil kulubi ve taallukiha bil kibriyai ve irtidaiha aba'atel enâe. Sevgi, bencillik uyandığında kaybolup gitti. Ve aynı şekilde sevgi <clears throat> kalplerin inadı arasında ve kalplerin gurura tutunması ve bencillik abasını giymesiyle yok olup gitti, kırıldı. Mazalet Ummu Kulsum tuganni. Ummu Kulsum hala şu sözleri söylemeye devam ediyordu. Veda'al hubbu da'a ma beyne indi kalbin ve kalbin da'a. Ve kayboldu aşk, kayboldu, ortada sevgi kalmadı. İki kalp arasında ki bu sevgi artık yok oldu. Ve dil vakti la ene bensahu ve la bitensahu ve la bitelakahu ana ve ent. Dil vakti el-an demek Mısır lehçesinde. Binsahu nesa fiilinin yine lehçedeki karşılığı. Artık şu anda ne ben onu unutabiliyorum ne de o beni unutabiliyor. Ne ona kavuşabiliyorum, sen ve ben şeklinde şarkısı devam ediyor. El musikiyye tebki ve nay yentahib vel ard tedur havle şems vel aşık yedur havle nefsihi. Müzik ağlıyor, ney hıçkıra hıçkıra ağlıyor, yeryüzü güneşin etrafında dönüyor. Ama aşık Kendi etrafında dönmeye devam ediyor. bin dokuz yüz seksen dört yılında kaleme almış olduğu bu metin, bu metinden aslında çok fazla şey çıkartabiliriz. Çok fazla gönderme var metnin içerisinde. Belki toplumun o dönem yaşamış olduğu bir problemi dile getiriyor yazar. Belki de kendi başından geçmiş olan bir aşk hikayesini bu satırlarla anlatıyor. Bunu iki şekilde de yorumlayabiliriz. Yazar toplumun biricik çocuğudur. Toplumdan etkilenir ve toplumu da etkilemeye çalışır aslında. Burada da görüyoruz toplumu etkilemeye çalıştığını ve toplum aslında yön vermeye çalıştığını da dikkatlerimizi çekiyor. Özellikle وَنَزْلِمْ الدِّمokratiyye vel adale ifadesi oldukça önemli. bin dokuz yüz seksen dört Mısır toplumunda demokrasi ve adalet, demokrasi ve adalet kavramlarına insanların bakışı nasıldı? Ve yine bir diğer nokta kelimelere, manalara, anlamlara zulmetmemiz. Modern dönemde e, pek çok sebepten dolayı manaların içi boşaldı artık. Merhamet, sevgi, dostluk, sadakat, başarı, bu manaların tamamı artık yok oldu. Birer birer bunlara biz zulmettik. Arkadaşlar umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.